Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda kardeşim var ve kardeşimle beraber Squid Game oynuyoruz ama bizim sayılarımız nerede kardeşim? Kimsenin sayıları yok arkadaşlar. Biz niye sayısızız? Ben görevli olmak istiyorum arkadaşlar. Görevli dedim ve evet arkadaşlar Robux'luyum. Frontman o da Robux'lu. Neyse biz hayatta kalmaya geçelim. Evet oyun başlıyor. İki tane frontman var. Herkese herkese hoş geldiniz. O ne lan? Arkadaşlar kırmızı ışık yeşil ışık öncesi kolay. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar numaralarımız verildi. dört yüz yirmi iki hangi karakter ona bakın. Bir de kardeşimin numarasına bakalım. Onu bir bulayım. Arkadaşlar kardeşimi bulayım. iki yüz altmış üç. Bir şey söyleyeceğim. Frontman ne zaman bizim yanımızda dolaşıyordu? Arkadaşlar eğer ölürsek maalesef farklı bir oyuna geçeceğiz arkadaşlar. Çok hızlı demiyorum ya. İlk defa bayağı bekliyorum. Bence dönecek. Arkadaşlar geçenler çok şanslı ya. Kardeşim de önde. Ben çok gerideyim. Oh tam durdum. Lütfen bazıları ölsün. Yes, geçtim arkadaşlar. Gerçek hayatta Squid Game'e girer miydiniz arkadaşlar? Videonun şifresi bu, bakalım. Yazın yorumlara. Ger- gerçekten girer miydiniz? Ben girerdim ya. Tek başıma olsaydım arkadaşlar tabii ki girerdim. Bir sonraki oyuna ulaşmanız için geri kalanları tebrikler diyor. Arkadaşlar Türkçe'ye çeviren biraz yanlış çevirmiş. Bir, bir sonraki oyun saklambaç mı olacak? Saklambaç, ha, herhalde saklanıp birbirimizi öldüreceğiz. Bekliyoruz arkadaşlar. Yataklara çok zor çıkılıyor.
Bu ne ya? Ha. Arkadaşlar anahtar oyunu. Of ya. Arkadaşlar arayıcıyım. Bıçaklayıcıyım mı? Arkadaşlar kardeşimi öldürmeyeceğim, haberiniz olsun. Hile değil arkadaşlar, yanlış anlamayın. Ama kardeşim seni öldüren olursa o benden değil valla. Arkadaşlar burada birazcık şarkıyı kısayım. Telif yerim benim. Şimdi. En merak ettiğim rol oldum arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar, like atıp abone olun. Aha yok. Arkadaşlar mesela ben Squid Game'e katılsam gerçek hayatta bu oyunu oynamazdım. Ya gerçekten tehlikeli bir oyun. Yok kardeş, kimse yok. Arkadaşlar kardeşim yakalanıyor. Kardeşim inşallah ölmez arkadaşlar. Aha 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 hadi hadi. Aha iki kişi. İki kişi tuzağımıza düştüler. Kes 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 kes. Bıçakla bıçakla üç kişi. Arkadaşlar tüm millet bir kişinin peşinden gittiği için. Arkadaşlar ölmüyorlar ya, hile. Şunu öldürün artık hadi. Hadi. Yes. Birini öldürdük arkadaşlar. Şimdi gezineceğiz. Aa, kardeşim sen süre bitene kadar saklanman lazım. Yoksa illaki öldürecekler. Lan Backrooms haritası var. Arkadaşlar Backrooms var. Neyse. Gönderme yapmışlar. Ana! Acaba bura çıkış mı? Kardeşim herhalde bak burası çıkış. Değilmiş arkadaşlar. Değilmiş. Doğdu, sizin do kardeşimin doğduğu yermiş. Yerde hata var. Yanlış yapmışlar. Ben var bir sürü mavili görmüştüm. Hepsini kaçırdık. <clears throat> Bir kişi sekiz yüz kişinin peşin, bir milyon tane kişi bir kişinin peşinden gittiği için. O yüzden arkadaşlar, kardeşim bu arada birazcık sessiz olur musun?
Arkadaşlar bir milyon tane kırmızılı bir sürü bir tane mavinin peşinden gittiği için böyle olur. Aha. Hadi. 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 Ters taraftan yakalayacağım. Ters taraftan yakalayacağım. Hadi lütfen. Bu tarafta hadi. Hadi lütfen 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 lütfen. Yetişeceğim. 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 Yetişemedim. Orada o zaman şuradan yetişirim. Birini kafama taktım arkadaşlar. Şu an onu kovalıyorum. Bekle, burası olmaz. Şuradan gitsek yetişir miyiz? Yok, bu sefer de kaybettik. Kardeşim herhalde hayattasın. Evet arkadaşlar, kardeşim ölmemiş. Arkadaşlar guardlar da dolanıyor. Peki ya guard'ı öldürsem inadına? <laughs> Arkadaşlar. Kardeşim birazcık daha sessiz olabilir misin? Arkadaşlar maviler herhalde hiç hiçbiri yok. Taba basınca var mı? Yok. Hiç kimse gözükmüyor yani arkadaşlar. Herhalde bir tane kardeşim kaldı. Onu da zaten bir kere bile bulamadım arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık şurada A F K kalalım. Bakın gördüğünüz gibi yok. Süre on saniyede like atıp abone olabilir misin? on saniye kalınca abone olacaksın. Hazırsan. üç, iki, bir. on saniye kaldı. Abone ol ve like at. Abone olup like atabildin mi? Atabildin. Kardeşim hayatta kalmış arkadaşlar. Çok az canla hayatta kaldı. Bakalım kimler ölmüş. Ana bayağı kişi ölmüş. Arkadaşlar tüm maviler ölmüş yani. Aga be. Arkadaşlar ben dalacağım. Kardeşim bence sen dalma, ölme ihtimalin var. Şuna dalalım arkadaşlar. Aslında kardeşim seninle beraber birine dalma, dalıp dalıp dursak gerçi ölme ihtimali var, sen saklan. Hmm, guardları da dalabiliyoruz.
Guardlara dalıyorum arkadaşlar. En iyi mantığım. Şu guard'ı öldüreceğim. Canı az kaldı. Hadi. Guard olup Robux'la girdi. Aslında Frontman var mı? Frontman'ı de öldürebilirdik. Robux'la satın almış ya biraz. Hayır hayır öleceğim. Arkadaşlar ben birazcık saklanayım. Kardeşim bak şu May yazan isimli kişi var ya, onu öldürebiliriz. Aga be. Tam öldürecektik arkadaşlar. Ama kazandık. Minle oyununa geçiyoruz arkadaşlar. O neymiş bilmiyorum ama. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar ve geçeceğiz. beş, dört, üç, iki, bir. Geçiyoruz arkadaşlar. Hayır. Kardeşim iki çıkarsa aynı odaya gidelim. Yeşil yeşil. Değil arkadaşlar. Arkadaşlar üç tane canımız varmış. Arkadaşlar üç tane canımızın olması iyi. Kardeşim gel. Koş kardeşim. Koş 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 koş. Kapıyı kilitleyeyim hemen. Tamam. Arkadaşlar Squid Game filmini izlediyseniz birisini burada birisi öldürmüştü fazla kişi oldu diye. Şurada üç kişilik oda var, onları vuracaklar. Evet dönüyoruz. Arkadaşlar ben bunun şarkısını söylemeyeyim veya şarkısının sesini açmayayım çünkü telif hakkı. Hayır. Kardeşim gel, kardeşim gel. Erkek giriyor. Kardeşim git farklı bir gruba gir. Arkadaşlar yazık ya. <laughs> Arkadaşlar kardeşim iki canı kaldı. Arkadaşlar kardeşim zaten ölürse beni izlersiniz. Ben de ölürsem zaten videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Yeni oyuna geçmeyeceğiz. Çünkü on bir dakika sürmüş. Bir kişi derse hepimiz yanarız. İki kişilik. Kardeşim geliyorum. Kardeşim direkt kapat, tamam mı? Kapat. Herkes girdi ama. Arkadaşlar bence herkesin iki canı olacaktı. Böyle biraz kötü olmuş.
Geziyoruz. dört kişilik gruplar diyor. Şurası dört kişi olur kardeşim, ben gidiyorum. Arkadaşlar inşallah kardeşim de girer. Bak orada üç kişilik oda var. Gir hadi. Arkadaşlar kızı çıkarmaya çalışıyor. Oha oğlum. <laughs> Arkadaşlar kardeşim yedi kişi oldu bir anda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kardeşim yedi kişilik odada kaldı. üç kişilik. Ben giriyorum. Arkadaşlar yine kardeşim giremiyor. Kardeşim birazcık evlatlık kaldı arkadaşlar. Eğer arkanızdaki erkek de sizinle gelseydi kazanacaktınız. Sıfır canlı yaşıyor lan. Kardeşim bak bu sefer kazanalım lütfen. Yes. Arkadaşlar kardeşim de kazandı. Yes. Arkadaşlar tam kardeşim gidiyordu. Sıfır canlıydı. Tam ölüyordu. Thanos gibi seni çatalayım mı? Dırırırırırırı, dırırı. Thanos'un itmesi, süper itme, hızlı koşma filan falan da var. Arkadaşlar bu oyun burada bitmez. Bayağı bir uzun sürdü. Ama bitme şeyine bir tur kalmış. Hadi bakalım, birçok kişi ölmesi lazım. İki tur kalmış. Ana! Ben bunu yaparım ya. Ha, dört hakkımız varmış, güzel. Sırayla gidersek yaparız. Yalnız arkadaşlar oyunum donduğu için birazcık kötü olabilir benim için. Görmüyorum ki. Arkadaşlar oyunum donuyor gördüğünüz gibi. Yalan değil. A boş. Ba boş. Nu boş. Ha boş. Ba boş. Nu boş. Geçtim arkadaşlar. Şimdi kardeşimi izleyelim. Kardeşim arkadaşlar ta en başta. Sakin sakin. Hadi. Hadi. Yes. Kardeşim de geldi arkadaşlar. İkimizin üç, üç canı kaldı. Geri gidebiliyor muyuz? Ben geri geri bile yaparım arkadaşlar. Ben ölmem.
Ben proyum. Benim hala daha üç canım var. iki, ikiye düştü. E niye bunun elinde silah var? Kaç kişi geçtik? bir, iki, üç, dört, beş. beş kişi falan geçmişiz arkadaşlar. Şu çocuğun sıfır canı kalmış. Ölüşünü izle. Öldü. Ölmemiş, yaşamış. Dostum sen tam bir hilesin. Arkadaşlar şimdi son bir oyun kaldı. Ve biz de çok az kaldık gördüğünüz gibi. Arkadaşlar son iki tur kalmış. Ben şu Gabbe denilen adama dalarım aga. Burada niye gardiyanlar da savaşıyor ki? Arkadaşlar ben birazcık kaçayım şöyle. Kardeşim bence sen de kaç. En yüksek yatağın üstüne çıktım. Hatta şöyle yapacağım. Arkadaşlar ekranıma bakın. Kardeşim bak bak. Arkadaşlar beni asla ama ay. Beni asla ama asla öldüremezsiniz diyecektim. Oraya bir daha çıkmam lazım. Kardeşim duvarın üstüne çık, duvarın, duvarın. Şöyle. Bak buraya çık, sonra sola sola yürü, buradan kimseyi öldüremezler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beni öldüremez. Olacaç. Olaç. Olaç ne alaka? Arkadaşlar son bir turumuz kaldı. Galiba son bir turumuz kalmış arkadaşlar. Bence son bir tur değil çünkü çok fazla kişiyiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ha burada iyi eğlenirler ya. Burada benim için kolay bura. beş kişilik ekiplere bölünecekmişiz. O zaman naneyi yedik. Ben tek başıma yapınca güzel oluyordu ya. Arkadaşlar kardeşimle değilim. Kırmızı ışık. Bizimkiler başarıyor arkadaşlar, güzel. Güzel hadi. Vur hadi. Lan önüne geçiyor ya.
Hı. Ay bana topaç oyunu mu gelecek? Arkadaşlar yandım, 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 yandım. Neyse kolay arkadaşlar. Hadi yaparsın hadi. Evet yaptı. Sıra bana geldi. Kolaymış arkadaşlar ya. on kere yaptı da on iki kere, on iki kere yaptırıyorlar. Evet arkadaşlar şimdi inşallah bu çocuk da yapar, yoksa bittik. Ben de dört yüz elli altı gibi ayağımı uzatıyormuş. <laughs> E hadi. beş kere sektirdi işte. Oh bitti. Arkadaşlar bizimki bitti. Kardeşiminki bitmek üzereymiş. Kardeşime bir şeyler oluyor arkadaşlar burada. Karakteri halay çekiyor gibi oluyor. Ama bizde değil, kardeşimde. Kardeşim de arkadaşlar ve kardeşimin takımından biri çıkmış. Kaybedecekler. Birinin atlaması lazım. Evet arkadaşlar bekliyoruz onu. Eğer yapamazsa arkadaşlar tüm kardeşimin hayatı biter. İki. Yaptı. Bence kız inadına sonuna kadar tuttu arkadaşlar. Çok belli. Arkadaşlar yirmi dakikalık video oldu. Şimdi hemen kaç kişiyiz bir sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir kişi çıkmış. on ikiyiz normalde. on bire düşmüşüz arkadaşlar ama burada videoyu bitirmek zorunda mıyız? Bir sonraki oyun Honey Camp. Arkadaşlar artık biraz hızlı olsa oyunlar. Arkadaşlar bu sonmuş yine galiba diyor kardeşim. Hep galiba zaten arkadaşlar. Bunu bekliyoruz arkadaşlar. Hala da oyunu bekliyorum. Hmm, seçtim. Yes. Kardeşim üçgen geldi arkadaşlar, bana şemsiye. Şemsiye benim için çok kolay arkadaşlar. Şimdi. Arkadaşlar neyse ki şu üçgen üçgen olan gelmedi. Mona Lisa. Arkadaşlar ama normalde Mona Lisa bir tane heykelin adı da neyse.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Buraya kadar geldik arkadaşlar. Kardeşimin yanına geliyorum. Bugünlük bu kadar ve bay bay. Video burada biter. Abone ol, like at.